Biliyorsun sana hep aşkım derdim, seni seviyorum derdim. Senin gözlerim hep orada yemeden içmeden kesildim.
Adem'in hikayesine şok olacaksınız.
Dini nikahlı eşim Elif Satı, oğlum diye tanıştığı kişiyle
Sosyal medyadan tanıştı, başına gelmeyen kalmadı.
yuvana dönüş yapmanı istiyorum. Sana aşkım demeyi çok özledim.
Sevdiği Elif, Adem'in bir yılda hayatını kararttı.
Ve gittiği günden beri eşim ne yediğimi biliyorum, ne içtiğimi biliyorum.
Sevdiği Elif, oğlum dediği sevgilisiyle evi terk etti.
Yani ben eşimin dönüş yapmasını istiyorum. Ben eşimi seviyorum.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
İyi misin?
İyiyim abla, çok şükür.
Hı?
Bu arada ilk öncesinde ekibinize çok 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 teşekkür ediyorum. Yani benimle çok yardımcı oldular. Geldiğim günden beri ilgileniyorlar.
İlgileniyorlar değil mi seninle? Evet.
Hatta buraya sizi programımıza başvuru yapmadan önce bana o programa çıkmayın diyenler oldu.
Ekibimize yeni katılanlar var. Evet.
Başka programlarda isim vermek istemiyorum.
Öyle mi?
Onlar size yardımcı olmaz dediler.
Hı hı.
Bizim programa gelin dediler. Yani iyi ki de sizi tercih etmişim. Yani memnunum yani size gelmekle yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bize güvendiğin için teşekkür ederiz.
Ekip arkadaşlarınıza çok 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 teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Çok teşekkürler. Ekibimize yeni katılanlar var.
Evet.
Ayşen burada, Pınar Hanım burada.
Yani buraya gelmek isteyenler yani çekinmeden gelsinler.
Bir görelim arkadaşlarımızı da.
Dertler, sıkıntılar neyse gelsin paylaşsınlar.
Koordinatörümüz. Evet, Pınar Hanım. Pınar Hanım'ı bir görebilir miyiz arkadaşlar? Ekibimize yeni katıldılar. Çok teşekkürler. Sevgili Pınar'cığım bizimle birlikte olduğu için çok mutluyuz. Ayşen'cim de bizimle birlikte. Ayşen'i göreyim ya. Ayşen neredesin? Gel Ayşen. Ayşen de bizimle birlikte. Ve stüdyo şefimiz Gökhan da burada bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Güzel bir aileyiz. Evet, çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ ol.
Çünkü kamera arkasında çalıştıkları için kimse görmüyor.
Evet, aslında kamera arkasında çok büyük bir emek var. Haklısın.
Evet, tabii ki.
Kesinlikle. Yönetmenimiz Hatice de bize katıldı. Şimdi bak bana şunu söyle sevgili Ademciğim. Sen Elif mi diyeceğim?
Ben Elif diyelim.
Elif mi diyeyim?
Evet, Elif diyelim abla.
Gerçek adı Elif, Satı aslında.
Aslında geçen adı Satu.
Satı.
Evet, ben ismini beğenmediğim için biz Elif uygun gördük.
Fakat sana...
Zaten kendisini de sosyal medyada Elif üzerinden tanıştırdı.
Ha.
Kayıtlarda da var zaten abla.
Şimdi nasıl tanıştın Elif'le, bana bir anlatır mısın?
Abla ben sosyal medya üzerinden tanıştım kendisiyle. Ben istek gönderdim. İsteğimi kabul etti abla.
Ha, isteğini kabul... Ne zaman oldu bu olaylar?
Evet. 2022 30 Mayıs'ta.
Sen hiç evlendin mi daha önceden?
Daha önce ben evlendim 17 sene önce. Askerden yeni gelmiştim. 22 yaşındaydım.
Tamam.
Kaçırdım ben abla.
Adana'dan geldin bizi.
Ben Adana'da yaşıyorum zaten abla.
Adana'da yaşıyorum. Biliyorum, Adana'dan buraya.
Evet, Adana'da yaşıyorum ben.
Kaç yaşındasın?
Ben şu an aslında gerçek yaşım 86 doğumluyum. Kimlikte bir yaş büyük olduğu için 85'li gözüküyor.
Bana yaşını söyle, beni yorma ya.
Ama 37 yaşındayım gerçek yaşı.
Ha, 37 yaşındasın.
Evet, 37 yaşındayım.
Ne iş yapıyorsun?
Ben hosteslik yapıyordum, otobüste çalışıyordum, muavinlik yapıyordum. Ama ben eşimle evlenince ondan...
Muavinlik yapıyordun. Şimdi sosyal medyada asıl ismi Satı, fakat diğer ismi, yani sen Elif olarak sesleniyorsun.
Evet. Elif. Kendisini Elif diye zaten tanıtır.
Nesi etkiledi Elif'in senin?
Nasıl abla?
Nesinden etkilendin Elif'in?
Abla yani güzel konuşuyordu, tatlı diline kandım. Yani ben ona, o bana aşkım diyordu, ben ona aşkım diyordum.
Daha yazışır yazışmaz mı?
Nasıl?
Yani ilk kim kim arkadaşlık gönderdi?
İlk önce isteği ben gönderdim.
Sen gönderdin.
Evet, isteği ben gönderdim.
Facebook'ta mı gördün, Instagram'da mı gördün? Nerede gördün?
Facebook'ta gördüm abla.
Facebook'ta gördün.
Facebook'ta gördüm.
O sırada sen bir hayat arkadaşı arıyorsun.
Aynen öyle.
Yalnızsın.
Aynen öyle abla.
Aşkı arıyorsun. Tamam, aşkı Elif'te bulurum dedin.
Aynen öyle abla.
Gönderdin.
Zaten öyle oldu. Zaten ben aslında şöyle söyleyeyim. Facebook'ta yani ben öyle evliliği düşünmüyordum. Doğruya doğru. Yani öyle bir arkadaş olarak düşünüyordum yani.
Tamam. Tamam.
Ama konu evliliğe kadar geldi.
Peki sosyal medyada ne kadar yazıştınız?
Bir hafta.
Ha, bir hafta.
Bir hafta anne.
Sonra
30 Mayıs'ta tanıştım. Haziran'ın 7'sinde Adana'ya geldi.
o nereden geldi? Nerede yaşıyormuş?
Samsun'dan geldi abla.
Ha, Samsun.
Kavak'tan geldi. Hasta bir çocuğa baktığını söyledi.
Samsun'dan geldi. Tamam.
Annesi babası rahmetli, gerçekten de rahmetli.
Tamam.
Ben de başında yani düzgün böyle aile yaşam tarzı olmadığından dolayı tek yaşıyordum yani. Tam alem ablalarım destek çıkıyor, yardımcı oluyor.
Kaç ablan var?
Benim iki ablam var.
Tek erkek sen misin?
Tek erkek benim. Üvey baba var.
Hı hı.
Anne başkası da evli.
Şanslısın, abla iyidir ya, ben de ablayım.
Evet, sağ ol, Allah razı olsun.
Evet. <laughs> Sağ ol sen.
Ya zaten ben diyorum ya, ekip arkadaşlarım sen çok bana yardımcı oldu.
Sağ olasın,
Yani buraya geldiğim için çok mutluyum yani.
çok teşekkür ederiz, sağ olasın.
Öyle abla.
Arkadaşlar daha önce Adem'in söylediklerine bastınız mı? Neyse o konuya girmeyelim ya.
Evet.
Boş ver, şimdi girmeyeceğim. Şimdi Ademciğim, senin eşin Elif evi terk etmiş ama.
Evet, doğru.
Neden evi terk etti?
Şöyle ben sürekli abla telefonla iletişimdeydi. 7/24 telefon elinden düşmüyordu abla.
Tamam.
Hatta ben elindeki telefonu 3 sefer kırdım. Ama yine dayanamadım. Yine ben işte olduğum için kendisine telefon...
Sen telefonu mu kırdın yoksa Elif'e şiddet mi uyguladın?
Ben kırdım telefonu. Yok, telefonu kırdım abla. Bunu yüzleşirim ben. Bağlansın, yüzleşirim.
Vallahi şiddet uyguladığın anda var, hemen seni burada gönderirim. Çok netim yani.
Yüzleşirim abla. Yüzleşirim.
Ha.
Ölmüş rahmetli babam üzerine yemin ederim.
Çok yani büyük yemin ettin.
Yok asla. Telefonu kırdım sadece. Bir biske tokat bile vurmadım. Kendi kızını da ben rahmetli babam hayatta olmadığı için hatta ben kendi kızını kendi kızım yerine koydum ben.
Peki sürekli... Ya şöyle Satı ya da Elif senin yanına geldiğinde kızıyla beraber geliyor.
Tabii ki kızıyla birlikte geldi.
Bir kızı bir çocuğuyla beraber senin yanına geliyor.
Aynen öyle. Ben onu bir baba olarak kabul ettim yani.
Kaç yaşındaydı çocuk?
10 yaşında şu an.
10 yaşında.
10 yaşında. Benim yanıma geldiğinde 9'du, şu an 10 yaşında.
Tamam, önce bir neden evden ayrıldığını merak ediyorum. Sonra geleceğim.
İşte abla sürekli telefonla konuşuyordu. İletişim halinde kimle konuşuyorsun diyordum. Ahmet Yılmaz oğlumla. Ahmet Yılmaz oğlumla diye görüşüyorum diyor.
Ya soy ismini söylemeyelim. Ahmet diye oğlumla görüşüyordu.
Evet. Ahmet diye oğlum diye görüşüyordu.
Kaç çocuğu varmış?
Bunu zaten resmiyetlerde zaten ve ekiplere verdim evrakları.
Biliyorum, hepsini biliyorum.
5 tane çocuğu var, bir tane torun sahibi.
Biliyor musun peki, gördün mü sen onları?
Ben bunları hiç görmedim.
Sadece Elif'in sana anlattıklarıyla biliyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle. Ben zaten yani Bursa, ben Samsun'a giderken zaten Samsun'a da gitti, Bursa'ya da gitti. Ben çocukların yanına gidiyorum diye gidiyordu. Hatta benim ailem diyordu, gidiyorsan sen de birlikte git diyordu. Diyorum kabul etmiyor. Yok seni vururlar, seni öldürürler diyordu bana.
Peki siz niye vursunlar öldürsünler seni?
Öyle diyordu abla kendisi. Yok eski kocam sen şöyle yapar, yok böyle yapar diyordu.
Sen peki boşanmış mı? Siz dini nikah kıydınız mı hiç?
Boşanmış, resmiyette boşandık abla. Ve dinine kıydık abla.
Özür dilerim, resmi nikah kıydınız mı?
Yok kendisi istemedi abla.
Dini nikah kıydınız sadece.
Evet kendisi istemedi. Ben istedim, alem de istedi. Yap dedi, yapak dedi, resmini nikah. Yok ancak istemedi.
Sen teklif ettin.
Nasıl?
Teklif ettin.
Tabii ki zaten bunu kendi ağzıyla da söyledi. Kendisi resmi nikahını istemediğini kendi söyledi, açıkladı yani. Bu cuma sohbetlerine bağlandım ben. Kanal ismi vermek istemiyorum ben.
Tamam.
O da canlı yayında zaten resmi nikahını kendi istemediğini ağzıyla söyledi abla.
Nasıl yani? Yayına bağlandın.
Tabii ki sesli olarak.
Kanalın adını söyleme. Ne yapıyorsun peki yayına bağlanıp?
Ben cuma sohbetlerine bağlanmıştım 21 Temmuz günü.
Evet. Tamam.
Orada ben WhatsApp'tan video paylaştım. Kendim derdimi anlattım. Ondan sonra eşimi bağladılar. Eşimle de konuştular.
Derdin ne? Ne konuştun orada?
Ya işte ben eşimle barışmak için konuşmak istediğimi söylemiştim.
Ha, sen birçok yere başvurdun.
Olayları anlatmış.
Yani sen Satı ile Elif'le barışmak için bayağı bir çaba.
Aynı başvuru yaptım ben.
Peki telefonu kırmışsın kadıncağızın.
Tabii ki. Kırdım doğru. 3 kere kırdım abla.
Niye kırıyorsun peki normal yani?
İşte Ahmet oğlum diye telefona konuşuyor diye sürekli sosyal medyayı kullanıyordu abla. Bu Face'te yazışıyordu, kahvede videolar çekiyordu. Yani sürekli paylaşımlar yapıyordu.
Hı, çok sosyal medyada çok aktif.
Aynen, aynen öyle.
Şimdi şöyle bir Satı'yı ya da Elif'i bir tanıyalım.
Evet.
Sosyal medyadaki görüntüler bir ekranlara gelsin.
Tamam. Tamam ablam.
Bu arada sevgili
Yani ben her türlü yüzleşirim abla. Yani bana iftira atacaktır eminim ama ben yüzleşirim. Benim mahallem şahit. Mahallede bana herkes orada Ahmet oğlum dedi. Annemi kandırdı, üvey babalığımı kandırdı.
şöyle sevgili izleyiciler, daha doğrusu sosyal medyada çok aktif. O yüzden bir tartışma yaşıyorlar zaten.
Aynen öyle.
Fakat sonrasında eve birini getiriyor.
Evet. 5 gün benim evimde kaldı abla.
Ben sonra onu sonra anlatalım da.
Oğlu diye tanıştırdı bana.
Oğlu diye tanıştırdığı, eve getirdiği kişi aslında Elif'in ya da Satı'nın sevgilisiymiş, öyle diyor. Bir yandan da o acayip <laughs> benim kafam almadı da alacak inşallah.
Zor bir dava. Ya hatta ben o 70, şu an bugün tam 71 gün oldu abla.
71 gün.
Aynen öyle. Ben her gün gün sayıyorum, takvim haftalarına yazıyorum arkadaşlar.
Neyin 71 günü? Gittiğinden beri 70.
Gittiği günden beri 12 Haziran'da gitti abla.
Bu sene 12 Haziran'da gitti.
Tabii ki 12 Haziran'da gitti. Tam bugün 71 gün.
Tamam. Tamam, şu görüntüleri, sosyal medya görüntüleri bir ekranlara gelsin lütfen Elif'in.
Gün sayıyorum ben. Tamam abla.
Hadi gelsin.
Evlat kokusu hiçbir şeye değişmeyeceğiniz mucize bir nimettir. Güne onun gülüşüyle uyanmak en büyük mutluluktur sizler için. Hiçbir şeye üzülmeyin.
İçim kan ağlıyorken herkese inat gülüyorum. Bir düşersem yerlere herkes gülecek görüyorum. Biliyorum, biliyorum herkes düşman biliyorum.
Hep ağlayıp gülmüyorsam, dertlerimi gizliyorsam, elimde gülüm seni sarmayınca, koklamayınca yaşamak istemiyorum.
Evlat kokusu hiçbir şeye değişmeyeceğiniz.
Bu videoları abla, bu videoları benimle tanışmadan önce çekilmiş videolar.
Hı.
Samsun'da.
Hı hı. Senle tanıştıktan sonra bir daha sosyal medyada video çekmedim Elif.
Yani ben bayağı zaten belgeler nasıl? Çekti.
Ha.
Ama bu videolar Samsun'da çekilir olan videolar. Tarihlerine bakabilirsin zaten. KV'de, TikTok'ta. Yani bu çekim her yerde var.
Her yerde varlar. Her yerde var.
Yani bu videolar daha benim yanıma gelmeden önce çekilmiş olan videolar.
Senin de sosyal medyan var.
Ben sosyal medya kullanıyorum abla.
Senin TikTok'ların var mı?
Nasıl?
TikTok'un var mı?
TikTok ben yeni yükledim abla. Buraya gelince yükledim.
Ha, daha yeni yükledin.
Yani çünkü yüklememin sebebi yani kendisine ulaşabilmek için, kayıtlara ulaşabilmek için.
Sence Instagram'da aktif misin?
Nasıl?
Sen de aktif misin? Sosyal medyayı çok kullanıyor musun?
Önceden kullanıyordum, bekarken kullanıyordum abla. Ama eşimle tanıştıktan sonra sosyal medyayı ben bıraktım. Zaten çalışıyorum, 12 saat çalışıyorum, ben işte uğraşıyorum. Zaten vakit ayıramam ki istesem de.
Peki 12 saat çalışıyorsan sosyal medyada bu kadar vakit geçirdiğini nereden biliyorsun?
Nasıl?
Yani 12 saat çalışıyorsun ya, sosyal medyada bu kadar vakit geçirdiğini nereden biliyorsun?
Hı? Ben işte eşim gittikten sonra ben çalışmadım ki abla. 12 Haziran'dan gittikten sonra ben işi bıraktım ben. 2 aydan beri çalışmıyorum ben. İşi bıraktım ben.
Hayır, sen onun sosyal medyada vakit geçirdiğini anladığında çalışıyor muydun?
Hı. Evet. Çalışıyordum, sanayide çalışıyordum. Ben otobüs işini bıraktım, ben evlendim. Ben otobüs işini bıraktım. Yani ben ailemle vakit geçirdim.
Tamam.
Sabah gideyim, akşam geleceğim, işe gireyim. Hatta benim işe de sokan, benim kapı komşum işe soktu beni.
Tamam, sen akşam eve geldiğinde, işten geldin ya, sen ilgilenmiyor, sürekli sosyal medyada.
He. İlgilenmiyor. Aynen. Yani telefonu alıyor eline, uzanıyor, çekyata uzanıyor. Telefonla ne yapıyorsun? Ahmet oğlumla konuşuyorum. Facebook'a giriyor, bilmem neye giriyor. Paylaşımlar yapıyordu.
Telefon kırılır mı ya?
Abla ne yapayım yani, dayanamadım.
Olur mu canım?
3 sefer kırdım, inkar etmiyorum ben.
3 kez kırılır mı? Gittin telefon da almışsındır.
Kırdım abla. Ayda bir sefer telefonu kırıyordum yani. 3 sefer kırdım ben.
Hayır.
İnkar etmiyorum ben. Suçum neyse çekerim cezamı.
Sonra gidip telefonları sen mi aldın?
Tabii ki de ben aldım.
Kırdın telefon, sonra yeni hem de masraflı olmuş.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani ya işte gene bir olay olur, hasta olur, bilmem ne olur diye o ben telefonu alıyorum.
Ay Allah'ım. Peki sonrasında yani bu tartışmalardan sen telefonu kırdığın anda evi terk etti mi?
Yok. Yok, tek etmedi.
Ha.
Hala oğlum diye Ahmet Yılmaz da diye, Ahmet oğlum diye konuşuyordu bu şahısla telefonla.
Sen konuştuğu Ahmet'i mi kıskandın telefonda?
Ya şöyle yani tabii ki insan kıskanıyor çünkü kocaya ya Ahmet'le konuşuyor yani kocaya ilgi göstermesi hangi eş olsa kıskanır.
Soy ismini söyleme Ahmet'in. Yatağı da mı ayırdı?
Tabii ki. Oğlu gelince zaten yataklar ayırdı zaten. 5 gün benim evimde kaldı.
Hı hı.
Ben bir de evimde yalnız kaldılar. Ben sabahın 6.30'da işe gidiyordum. Ben akşam 6.30-7 gibi eve geliyordum. He, yukarıda annem oturuyor. Ben annemin evini tuttum en son. Şu an ben annemin evinde 8 ay oldu. Kasım ayında tuttum ben evi.
Sen yemeden içmeden niye kesildin peki?
Ya işte dert sıkıntı abla.
Ne sıkıntısı o kadar?
Ya işte eşimin gitmesi bana bu yaptığı darbeler, olaylar.
İşinizi bile bırakmışsınız.
Tabii ki işimi bile bıraktım ben. Hem şu an maddi olarak zarardayım hem manevi olarak zarardayım ben.
Niye işe girmişsin sonrasında, olur mu? İşini bırakmamış ki.
Ya işte bıraktım abla.
Sonra işe girmiş.
Doğruya doğru ben inkar etmiyorum.
Ha?
Bıraktım ben, işe gitmedim.
Ne bırakacaksın? Sanayide işe girmişsin zaten.
Tamam işte. Ya psikolojim bozuldu abla. Yani şu an ben buraya gelince rahatladım. Diyorum ya ekip arkadaşlarımıza çok.
Bize bir anlatır mısın? Neden psikolojin bozuldu?
İşte oğlu olmadığını kanıtladım.
Yani bilgiler uğraştım.
Hı.
İstanbul'daki kızını, ablasının kızını aradım.
Hı hı.
İlknur diye.
Şöyle yapalım. Sevgili Elif ya da sevgili Satı'nın görüntülerini ekranlara getirelim.
Evet abla.
Sevgili Satı, sevgili Elif seni de bekliyorum. Ben hep şunu söylüyorum.
Vallahi anlaşırsa gelsin.
Ben kadınlardan yanayım sevgili Hatice Hanım. Ve erkekleri dinliyorum dinliyorum.
Kesinlikle.
Kadın geliyor bambaşka bir şey anlatıyor.
Vallahi benim alnım açık abla.
Ha, göreceğiz.
Ben zaten burada gerçekler çıkartmadan gitmeye niyetim yok.
İnşallah inşallah.
Ben buradayım. Kendisi de suçlu değilse, oğlum diyorsa, gerçekten, eğer gerçekten oğluysa gelsin burada kanıtlasın bana.
Ama işte... Ha. Çok para harcadın mı sen? Çok para verdin mi Elif'e?
Ben aldığım maaşı eline sayıyordum abla.
Ne kadar para alıyordun tatlım?
Ya aldım, ben sanayi işine içtim, geri döndüm.
Tamam.
Zaten orada zaten bir ay iki hafta olmuştu gireli.
Tamam.
Haftalık iki buçuk alıyordum ben.
2500 alıyordun.
Yani 2500 lira alıyordum. Bunu zaten 500'ünü ben alıyordum. Gerisi kalanı 2000 lira kendine veriyordum ben.
Tamam. Yani kirada mı oturuyor?
Yani sigara kullandığımdan dolayı tütün kullanıyordum.
Tütün de kullanıyordun maalesef.
Aynen öyle.
Sağlığa zararlı içmemek lazım.
Vallahi ne yazık ki şu an 4 pakete çıktım diyebilirim.
Oo, Allah korusun.
Vallahi içiyorum abla.
Aa, lütfen
Evet.
4 pakete çıktı.
içme ya. İçmeyin ne olur, gözünüzü seveyim. O kadar çok yan etkisi var ki.
Aynen.
Gözünüzü seveyim ne olur. Sağlık çok çok önemli yani.
Didem Hanım, benim merak ettiğim bir husus var.
Dinleyelim.
Genelde resmi nikahı kadınlar ister, değil mi?
He?
Hukuki güvence altında olması için ki zaten Türk Medeni Kanunumuza göre asıl olan resmi nikahtır ve dini nikahın hiçbir hukuki geçerliliği yoktur.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Haklısınız. Tabii ki.
Neden eşiniz resmi nikah kıymanızı istemedi?
İşte benim eşim ailesine, avukat hanım, eşim ailesine karşı inat uğruna resmi nikah yaptırmıyor. Aldığı maaş da 2 milyar 203. Eğer şu an zam geldiyse babasına en düşük çiftçi maaşı.
Nereden maaş alıyor?
Ha, o sebeple.
Peki acaba daha önce de dini nikah mı kıymış o ilk çocuklarının babasıyla? Ya da gerçekten belki de evli, bilmiyoruz ki.
Yok abla, evli değil.
Evli değil mi?
Evli değil. Bu şahıs benim araştırdığıma göre abla daha önce benim yanıma gelmeden bu şahısa birlikteliği var.
Emin misin?
Yani benim duyduklarıma göre.
Seni de o zaman gerçekten sevmedi, seni dolandırmak için geldi.
Şu an o anlama geliyor abla.
Ya biraz o anlama geliyor.
Tabii o anlama geliyor. Çünkü benim ablalarım da olsun. Bak dedi resmini, Adem de resmi nikahını yaptır dedi. Abla dedim, ablalarıma dedim. Abla dedim istemiyor dedim. Annem de resmi nikah yapın dedi. Anneme de aynısını dedi. İstemiyorum anne dedi.
Şu en son bu Ahmet'le ilgili olan meseleyi de tabii tabii.
Annemi de bağlayabilirsiniz telefonu. Ablalarımı bağlayabilirsiniz.
Aynen bağlayalım. Şöyle yapalım, bir araya gidelim. Aranın ardından bakalım Adem'e nasıl yardımcı olacağız. Sen yüzleşmek mi istiyorsun? Ya da şöyle, ben soruyu sorayım, reklamdan sonra bu Adem'den bu soruyu yanıtını alalım. Ya da size sorayım sevgili izleyiciler. Adem sizce barışmak mı istiyor? Yoksa aslında yüzleşip onu hesaplaşmak mı istiyor? Bence bilemedim. Benim fikrim var da reklamlardan sonra söyleyeyim.
Zaten